心里的笑声只有自己听见。You bitches wanna
Ne oluyor lan? Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi 3P'den PUI şarkısını izleyeceğiz. Öncesinde abi Who Else şarkısını izlemiştik. O şarkı falan olsun. Bence bayağı iyiydi Çin pop'una göre. C-pop diye geçiyor bu arada. Birkaç tane dinlemiştik C-pop'tan ama en sevdiklerimden biri, hatta en sevdiğim müzik de olabilir diyebilirim aslında 3 şeyden, direkt Çin pop'undan. Direkt geçelim bakalım nasıl olmuş bu şarkısından görelim. Daha fazla 3P ile ilgili de video istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Niye lan? Ne? Ne oldu lan? Tamam. Kafaları baya güzel gibi duruyor. PUI. <laughs> Lol. Ne? <laughs> Tamam. Vay, kamerası güzeldi bu arada. Evet. <laughs> Ya. <laughs> PUI. Lol. Puy. PUI. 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 <laughs> Aman. Baya agresif bu arada. Böyle eski çekimleri falan kullanmaları falan hoş bu arada. Beğendim ya durumu. Okay. Edit de güzele benziyor. What? Ooh. Hey. Hey. Yeah.
看见，crying out loud，心里的笑声只有自己听见。You bitches wanna 好笑，You trying to bite me，呸，老毛。
Ne oluyor lan? Peki.
被你骗的人是把就怕叫，我都想把
Zoomlanması da güzeldi. Ne oluyor lan?
Please do me a favor, look yourself into the mirror, don't you see a loser?
<laughs> What?
Age is just a number, muka sudah jadi uncle. You're like a cigarette, giving me cancer.
Tamam.
Fresh cash every day，笑起来很新鲜。
Ey.
我他钱全部给我靠边，人就是
Sanki böyle siren sesi gibi, ışık sesi gibi. Lamba şeylerine falan. Ne oluyor oğlum? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
靠你可爱的脸孔，看着就觉得很忧愁。我和你肯定是有仇，大款你
Bayağı bel altı bu arada belli yani ama.
头，不要脸臭臭，兴奋到我一直发抖。
Peki. <laughs> Hala bak ne oluyor oğlum? Oy.
玻璃心很碎，
Oy. Oy.
心态西北垃圾，一点点就生气，没有人敢跟你垃圾。错的对不了，占领不住脚。
Puy.
又要东北调。
Bayağı agresifleşti yalnız çocuklar.
靠北的得高，注定给人屌。
Tamam. <laughs> Ne oluyor oğlum? Tamam. Tamam. <laughs> Lol. Garip. Bayağı garip hem de. <laughs> Videosu çok değişikti ya. Neyse abi videonun sonuna diyelim. Daha fazla 3P hakkında video istiyorsanız video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.